Bir süredir yayınladığı videolarla ülke gündemini belirleyen Sedat Peker'le alakalı yeni bir iddia ortaya atıldı. Günboyu gazetesinin kulislere dayandırdığı iddiaya göre AK Parti Sedat Peker'le görüşmeye başladı. Yapılan görüşmede Sedat Peker'in Süleyman Soylu'nun görevden alınmasını istediği iddia edildi. Bir süredir Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın meclis tatile girdikten sonra kabine revizyonu yapacağı söyleniyordu. Erdoğan'ın 14 Haziran günü NATO zirvesinde Joe Biden'la olan görüşmesinin ardından revizyonun gerçekleşeceği söyleniyor. Bunun dışında Sedat Peker'le alakalı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi kulislerinde 14 Haziran'a kadar Sedat Peker'in konuşmaması yönünde görüşmeler yapıldığı da iddialar arasında. Gazetenin haberinde yer alan bilgilere göre Peker'e 14 Haziran'da yapılacak görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı zor duruma sokacak durumların olmaması yönünde ikna çalışmaları devam ediyor. Bununla beraber Peker'in tek istediğinin Süleyman Soylu'nun görevden alınması olduğu söyleniyor.